Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir oyun oynuyoruz. Bu, o, bu oyunun ismini tam bilmiyorum ama hemen başlangıç düzeyi olarak açtım burayı. Bir anda geliştik. üç tane çalışan, iki tane de şunlardan var. Hemen şunu alalım bir tane. Şundan alalım ucuzlarından. Bir de şunu alalım. Tamam. Bunlar çalışmaya devam etsinler. Şurada hızlandırabiliyoruz bunları. Bunları, evet, bunları da hızlandırabiliyoruz. Bunu da hızlandıralım. Bunları da hızlandıralım. Ee, bu gelsin. O level iki oldum. Güzel. Colette. Thank you. Ne oldu şimdi buraya? Hop, yok olmaz. Hemen çalışan alalım. Bu arada like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Ee, bu arada on yedi abone olduk. Hepinize teşekkürler. Ee, hedef yirmi beş abone. Onları da kırarsınız sevinirim. Ee, like atmayı unutmayın. Ve devam edelim. Şurada arada bir jetonlar geliyor. Şu, mesela şurada iki yüz, iki yüz mü verdi? iki yüz veriyor. Oha, iyi. Ha, iki yüz veriyor. Takılıyor böyle ikide bir. Evet. Bunu alalım. Bunu alalım. Güzel. Gelişmeye devam ediyoruz. Ee, ikide bir takılıp duruyor ya. Hemen şurada bir tane çalışan alalım. Bunun böyle seriler olacak. Ben bunu bayağı geliştirmeyi düşünüyorum. Para gelmiyor mu ya şu anda? Evet, buldum. iki yüz lira geldi. Ha, lira diyorum, dolar. Dolarımsı. Şunu da çalıştır. Şunları da bas. Yok, kapat bunları. Şunlar çalışsın. Ee, şu çalışsın. Şu çalışsın. Tamam, bunlar hızlandırılmış şu anda. Ee, stok alalım. Ben şurada reklam diyor. Reklam basmayacağım. Level iki olmamız az kaldı. Para varmış şuralarda.
Bu arada böyle oyunlar oynamaya devam edeceğim. Yine F N A F'a devam edeceğiz. Onda da takipte kalın. F N A F altı gel, gelir mi bilmiyorum. Şunu alalım. Ha, şimdi hepsi bin üstünde oldu. Bu arada ekranın görüntüsü biraz şey olabilir. Hatta ben ışığı açıp geleyim de. Biraz daha iyi oldu. Ee, hemen şuradan devam edelim. Takılıyor ikide bir de. Heh. Şunu toplayalım. Bu arada on beş aboneye geçince bir şey, sürpriz bir şey yapacağım demiştim. Onu video içinde hazırlanıyoruz. Hazırlanıyorum. Onda da güzel bir video çekeceğiz. Aman çekeceğiz diyorum ya. Ee, worker alalım. Evet. Geliştik. Town level üç. Tamam. O güzel bir K geldi. Bunu alalım. Şimdi herkes geliyor. Güzel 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 güzel. Biz bu işçilerden para kazanıyor muyuz? Kazanmıyoruz. O zaman bunları hız basalım. Şuna da basalım. Bas hepsine. Bas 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 bas. Hepsine bas. Buna da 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 bas. Güzel. Ee, şuna basalım. Şuna basalım. Şuna basalım. Şuna basalım. Ee, şuna basalım. Şurada hemen para vermiş. Onu da alalım. Yok, bu on beş olunca. Ee, evet. Level up'tayız şu anda. Ee, bunu alalım. Bunu o dört yüz elliye çıktı. Güzel. Allah Allah. İkide bir takılıp duruyor. Evet, şimdi. Şunu alalım. Aa, bin iki yüz var hala. Evet, parayı buldum. dört yüz elli buradan geldi. Azıcık daha para bulayım. İşçi alacağım. Her yerim yanıyor.
Evet. Worker gel bakalım. Şimdi hepsine basacağız teker teker. Bas bas. Bas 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 bas. Oraya buraya buraya bas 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 bas. Bas buraya da. Buraya da bas. Bas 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 bas. Güzel para kazanacağız. Evet, level up'a tekrar geldik. Bir bu kaldı. Bunu da level up'layalım. Ee, şimdi üç bin oldu. üç bin nasıl biriktireceğiz? Biriktireceğiz bir şekilde. Hemen biriktirelim. Evet. Bas bas. Şuralara basalım hemen. Şu işleri teker teker bas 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 bas. Şunu da bas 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 bas. Ee, para gelmiştir. Şimdi bir paralara bak. Allah Allah. Oğlum takılıp takılıp durma ya. Allah Allah. Böyle bir bug'a giriyor ki. Oha, dört biriktirmişiz ya. O zaman ee, ne alalım? Şunu alalım. Evet, level dört olduk. Güzel. Bu sefer güzel. Oho, güzel geldi. Ee, bunu alalım. Para gelişi çoğalsın. Çoğalsın. Bunları bas. Güzel. Aha, gördüm şurada bir tane altın. Ee, bu arada mouse'un sesi gelirse özür dilerim. Evet, buldum. Buldum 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 buldum. Hop boom. Oo, sekiz yüz veriyor, güzel. Hmm. Ee, bunu alalım. Abi bayağı artıyor bunun fiyatları ya. Kasacağız bayağı o zaman. Ben onu video dışı güzel kasarım aslında. Kasarım ben sadece para kasarım. Hiçbir şey dokunmam, ondan sonra siz gelince dokunun. Siz gelince şey yaparım. Allah Allah. Takılıp takılıp duruyor. Şimdi hepsini teker teker basacağım. Evet, update geldi. Bu sefer worker'a basacağım. İşçi gelsin.
Şuraya yirmi binde taş taş şey var. Burada bunu bilmiyorum. Oha, milyon diyor. Ben bunu teker teker alırım. Aslında burayı biriktirsem mi acaba? on beş bin. Biz bir biriktirelim, ben bunu da hemen hızlandırılmış şekilde alamayacağım. Hemen şurada biriktirelim. Evet, on bin olduk. Hemen şunları da basalım. Tamam, paralar tekrardan geldi. Onun paraları da bir alalım tekrardan. on iki bin aldık, güzel. Yavaşça alıyoruz, yavaş yavaş. Oraya açalım. Orayı da işçi alalım. Ama o işçi pahalıdır. <clears throat> Evet, alalım hemen. Al. Güzel. Level beş olduk. dört K güzel. Hemen şunların workerlarına şunu da alalım. Şunu al, şunu al, şunu al, şunu al. Biz bu videonun sonuna gelelim. Ee, ben bunların hepsini kasacağım. Ondan sonra sizlerle sizlerle tekrar oynarız. Tekrar like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize bay bay.